Podyumda son yürüyecek olan yarışmacımız Nur Bozar.
Hoş buldum.
Bildiğin koreografi galiba. Bu klipte oynadın.
Ee, <laughs> evet, bu klipte dansçı kızı olmuştum ben.
Hemen e, ismi de söyleyelim. Babusa.
Babuta'nın Yanayım Yanayım klibi. Ay evet. <laughs> Küçüktüm ama o zaman ve daha küçük oldum zaman.
Ne kadar önce?
Ya net hatırlamıyorum ama on sekiz on dokuz bile yok belki.
Kaç yıl önce yani?
Ee, yedi sene önce.
Yedi sene önce. Çok güzel şarkı.
Ama çok güzel bir şarkı.
Çok güzel şarkı.
Evet, muhteşem güzel bir şarkı ve ben de orada dansçıydım, evet.
Sana gelsek görsek.
Bir görsen. <laughs>
Haydi. Ver şarkı.
Teşekkür ederim.
Ne kadar ağır çantan.
<laughs> İçerideki çantamı gerçek çantamı alıp geldim.
Hiç boşaltmadın mı?
<laughs>
<laughs> Harika, muhteşem.
Teşekkür ederim.
Az sonra.
<laughs>
Peki şimdi sıcağı sıcağına. Buyurun. Ya.
Bak. <laughs>
Güzel mi? <laughs>
Ben seni zaten şöyle bazen şöyle bir geçip şöyle bir şey yapıyordun. Hani o kameraya şöyle bak falan. Dedim ki buna bir Araplık falan var mı bir soyunda? Bir, bir oryantalist, bir...
Ben dans etmeyi çok seviyorum.
Hayır, bir oryantalist bir köken var mı? Hani e, Akdeniz yani böyle.
Evet, işte baba tarafı Antepli.
E, eh.
Belki hani ben dört beş kuşak sonrası belki bir Araplık evet vardır belki ama net bilmiyorum. Ee, ama Türk kızıyım yani <laughs> hani sizin de her zaman dediğiniz gibi.
Ay herhalde hepimiz de öyle tabii. Benim de yani benim de annem bir Arap, ben de bir Arap kızıyım ama tabii ki Türküz, babam da Türk, Türk. Ay inanmıyorum, ben bunu biliyordum da bu klipte oynadığını e, tabii görmemiştim.
Zaten
E, inanamadım. Ben bunun arada tekrarını seyredeceğim. Sen de burada oynayacaksın arada ama.
olur.
<laughs> Tamam mı?
<laughs> Çok küçüktüm bu klipteyken ama yani.
Hatta sana böyle bir bir kostüm mü hazırlayayım yani? Öyle şey, şöyle bir dans, böyle mihrace gibi falan böyle yani.
Onur duyarım. Seve seve. Tabii. Olur, seve seve.
Yani senin tarzına uygun bir şekilde.
Tamam.
Ama bizim kızlar kıskanır. Ben sana söyleyeyim Nurella. Yapma. Bak bak herkes seni bakıyor şu anda.
Sana Ezgi dedi bunu valla.
Diye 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 ama onun gönlü ona çıktı. O da benim nasibim.
O zaman atölyede belki gelirsin.
<laughs>
Orada yaparsın. Nur'un atölye burada.
Yani nasıl istiyorsan.
Kızlar o zaman herkese yapmak zorundayız.
Nasıl isterseniz.
Vicdan dolayı böyle.
Ee, susma hakkımı kullanıyorum.
Hadi biz bir konuşalım.
Susma hakkımı kullanıyorum Ivana, kızlara karşı.
Tabii.
Biz bir konuşalım sonra geliyor.
Evet tamam, siz başlayabilirsiniz.
Nereye gidiyorsun Nur?
Bir araba beğendim. Araba alacağım. Ve öncesinde bir test sürüşü istedim.
Hı hı.
O yüzden ona hazırlandım.
Renk var mı? Belli mi arabanın? Ne renk?
Ya siyah ya beyaz olur benim arabam.
Öyle mi?
<laughs>
Peki soralım bakalım. Tuğçe.
Test sürüşü için rahat bir kons- şey yapmışsın ya, tight giymişsin, tişörtünü giymişsin, gayet güzel. Yalnız o seni o anda gelebilir, o yüzün, üzer, üzerindeki e, şeyi çıkartabilirsin. Ayak e, tight'ının fermuarıyla ayakkabındaki detaylar sarı, değil mi?
Evet.
Tight'ındaki de şey e, metal rengi. Sadece onu uyduramadım. Çantayı da daha küçük kullanabilirdin. Onun haricinde aksesuarın e, gözlük, o da güzel. Kolyen de olmayabilirdi. Çünkü o kolye abiye ko- bir kolye bence.
Teşekkür ederim.
Onun haricinde iyisin.
Ezgi.
Spor, rahat, şık, <laughs> konforlu ama kesinlikle yani dalga geçmek için söylemiyorum.
Konforlu. Hayır ama artık bizim bizim Bu tarz benim jargonu, yapacak bir
Dilimize pelesenk oldu.
Ama konsepte cuk oturuyor.
şey yok.
Şık, rahat, konforlu.
Evet yani hani kesinlikle farklı bir amacım yok.
Yok yok, inanıyorum.
Ee, yani araba sürerken topuklu ayakkabı, evet hani ben de araba kullanıyorum.
Zaten
Topuklu ayakkabıları çıkartıp hemen düz ayakkabıları giyiyorum. Ee, benim sadece e, burada gördüğüm bir şey var. Beyaz tişört sanki Nur'un üst bedenine çok uzun, bacak bedeni yani bacağını da kısa, evet biraz daha yukarıda olursa hani daha böyle orantılı duracak. Sanki tişört aşağıya indiğinde bacağın daha kısa gibi gözüküyor ama öyle değil aslında.
Dans falan ettim ya, orada bir dağıldım diye çekiştirdiğim için orada.
Evet evet. Ha, şu an daha güzel gözüküyor. Bunun dışında söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ben pantolonu yakıştırmadım. Çünkü ben ikinci gün pantolon giydiğimde bana e, vücudunu tanımadın demiştiniz. Yani demişlerdi aslında. Ben şu an onu Nur'da görüyorum. Ve ben de siyah giydiğimde bana aynı yorumlar yapılıyordu. Maalesef sana da aynı şeyleri söyleyeceğim. Bana göre sıradansın, çantan da büyük, kolyen de kombininle olmamış. Sadece botların güzel.
Tamam mı? Özlem yorum yapmak istiyor.
Ee, arkadaşlarım hiçbiri söylemediği için söyleyeceğim. Ee, ayakkabıları güzel, yarım botları, çantası da güzel. Zaten hani taytı düz giyip de çıkmamış. Üzerinde bir uzun bir şey var. O yüzden bence kıyafeti olmuş. Benim tek beğenmediğim şey o kolye. O, lütfen o kolye olmasa güzel.
O da tarz olsun diye taktım. Senin ayakkabıların gibi. Bakalım doğru mu göreceğiz.
Ha, yani evet, onu merak ediyorum. Ben kolyeni beğenmedim.
Evet.
Artı şöyle bir şey. Sevgi paylaştıkça çoğalan bir şey. Seni de sevsinler, onu da sevsinler. Hepimiz birbirimizi sevelim, sevgi çoğalsın. Bence kıskançlık olmasın.
Şimdi nereden nereye?
Nerede, ne alaka? Dinlemiyor ki, kolyeyi söyledim söylemedi diyor.
Ortada bir şey mi var?
Dinlemiyor, burada değil o. Ne söyleyeyim ne söyleyeyim onu kuruyor sadece.
Ha, kötü bir şey. Hazır mısın Nur?
Hazırım.
Yerine geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ay hoş geldin Nur. Nurlar böyle güzel oynuyor demek ki.
Evet demek ki içimizden geliyor bizim. <laughs> Estetik duygusu içimizde var.
Efendim? Evet var benim al yuvarlarım ve ak yuvarlarım yani olduğu gibi böyle.
Evet.
Ha şu Özlem'e sinirlendim ben. Kızıştırıyorsun ortalığı yani. Provoke etme. Ne haber Nur?
Çok iyi.
Bluzunu biraz yukarı al canım, şöyle ha ha. Şöyle biraz ikiye katla alttan. Evet ha ha biraz daha küçük. Evet. Ben daha hala dansının etkisindeyim, ne yalan söyleyeyim. Ben bayılıyorum güzel oynayan ve güzel şarkı söyleyen, yani duygu veren insanlara bayılıyorum.
Senin istikbalin parlak.
Teşekkür ederim. İnşallah güzel yollarla par- parıldar umarım.
Senin istikbalin parlak. Ayrıca da sen birinci olsan da olmasan da önün parlak diyorum ben. Ben diyorsam doğru diyorumdur yani.
Teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun?
İnşallah birinci olurum tabii. Gönlüm onu ister bu yarışmadayken.
Hayır yani tabii ki inşallah herkesin gönlüne göre versin.
Ama istikbalim inşallah sizin söylediğiniz gibidir.
Ee,
Parıldamasını, yıldızımın yükselmesini çok isterim. Ama ne olursa olsun güzel yollardan olsun.
inşallah. İnşallah, inşallah iyi bir şey olur. Bütün ayrıca da bütün kızlara temenni ediyorum tabii ki.
Hayırlısıysa olsun. Evet, bütün arkadaşlarım adına, içinde ben de.
Tabii bütün arkadaşlarına hepsine.
Aynen.
Evet, araba kursuna gidiyorsun, önemsememişsin. Ee, oturacaksın, kalkacaksın, tayt giymişsin herhalde. Ee, ve ben de bu ayakkabıyı niye giydiğini, şimdi düz giyindiğini anladım. Dans etmek için.
Araba kullanmak için.
Ay, ama dansın geldi.
Evet, dansım sürpriz oldu prodüksiyondan o.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet, haberim yoktu.
Ha.
Onlar öyle herhalde buldular.
Aa, iyi ki, iyi ki de bunla, iyi ki de bunlarla gelmişsin.
Evet, isabet oldu.
Yoksa yoksa dans ede ama olsun, ben senin ayakkabılarını çıkarttırırdım. Yani bir araba kursuna e, ay ben hala şeydeyim o.
<laughs> Oynayacağım ben sizle arada bir böyle.
Öyle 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 öyle.
<laughs>
Evet. Bir tek kolyeni istemiyorum. Ben istemiyorum o.
Onu da böyle hani tamam sakladım gitti.
Sakla onu. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Araba kursu için gayet normal bir kıyafet. Araba kursuna gitmek için oturuyorsun, kalkıyorsun.
Evet.
Yani ben de el hareketleri çok sevdim, çok beğendim. Zaten sen burada e, bir konsepte onu yaptın. E, şey oldun,
Evet.
İspanyol.
İspanyol.
Flamenco'da. Aynen.
Evet, İspanyol şey dansta. <laughs> Güzel oldu. E, evet, tişörtünü kısalttık, koleçini soktuk. Artık güzel bir resim görüyorum karşımda.
Gözlüğünü tak.
Ama ben bir şey rica etmek istiyorum senden.
Tabii.
Ee, hepimiz adında aslında.
Şunu çıkarayım o zaman.
Ayşegül'e barışmak istiyorum sizinle. Ee, Ayşegül ve sen artık arkadaş olun. Artık rakip olmayın o kadar.
Neden? Rakip olmalıyız. Bu bir yarışma.
Yani rakip ama rakip sadece tarzına rakip olun.
Ta, evet ben şu an onu sürdürüyorum.
Kişisel olarak değil. Ama kişisel olarak değil.
Yok, kişisel olarak değil. Zaten Nur benim daha önceden de arkadaşım olmadığı için bir küslüğümüz yok. Ben şu an tarzını eleştiriyorum. Ki bunu yanlış anlamayın. Benim tarzımı...
Ben size böyle öperek sarma görebilir miyim?
Sizin için bunu yapacağım ama ben tarzını eleştirdiğimde yanlış anlamazsınız değil mi?
Yani
Bence de bundan sonra çok daha hafif geçer, geçer her şey.
İvana Hanım.
Yani ama ben tarzını tekrardan eleştireceğim bunu.
Tabii canım tarzını değiştir ama kişisel
Dünden
Tarzımı her zaman eleştirebilirsin ama e, evet
olarak değil. Herkes birbirine tarzını şey
Herkesin bir eleştirme tarzı
burada
yapıyor.
var. Onu hiçbir şekilde eritmiyorum.
evet onu söyle İvana Hanım da şu,
Benim herkese karşı tavrım aynı. Yeri geliyor ben Ezgi'yi çok beğendiğim halde ona bile söylüyorum.
Ayşegül, güzelim, canım benim.
Sizin için yapıyorum ama e,
hayır hayır onu is- bir saniye.
Canım bir şey anlatmak istiyorum.
İvana Hanım diyor ki tarzını her zaman bir dinle ilk önce.
hayır ben bunu gerçekten tamam ben olayı kendi içimde böyle
Tabii gel buyur.
Canım bir
Anam,
istediğim için yapıyorum.
sakin
anam
Hoş geldin. Dur
ya.
Ayşegül.
hayır hayır bir dakika dur tamam.
Bir saniye, bir saniye ama böyle
Hoş geldin.
Ayşegül bu.
olmaz.
Bir
Böyle olmaz.
Sakin, sakin ol Ayşegül, sakin.
Aynen.
Bir saniye güzelim.
Hayır hayır. Ne, gitmene gerek yok ki.
Ağlayacağım
Aa.
E, ne oldu?
Kötü bir şey.
Ağlayacağım bir şey yok.
Tamam istemiyor. Gerçekten aşırı derecede benim üzerime içinde bir büyüttüğü başka bir şey var sanırım.
Gerçekten sana inanamıyorum.
Burada içimden gelen bir şey yapıp ben daha fazla yapamam yani.
Tamam yapmacık yapmasın zaten.
Neden beni zorluyorsunuz?
Canım içten gelmesi gerekiyor bu.
Tamam yapmaya çalışıyorum ama bir şey ona ekle buna ekle yeter yani gerçekten Nur,
Yani içten gelmiyorsa yapma.
Aa, ne diyor?
ben Nur'la da aynı
Sen ne diyorsun Ayşegül?
Ayşegül bir şey söyleyeceğim.
Ben sana sakin...
Ama bak ne kadar güzel karşılaştı.
Bir dakika İvan'cığım. Ben sana sakin ol derken laf kalabalığına gelmesin.
Tamam ama daha ne kadar ne yapabilirim? Ben kalkıyorum yine bir şey söylüyorsunuz yani. Ben anlamıyorum.
Ayşegül bir sakin ol lütfen. Kimse sana kötü bir
Olmayacağım ya.
Canım kimse bir şey söylemedi sana.
şey söylemedi.
Aa, aa, aa.
Bak olmayacağım.
Ben seni güzel güzel rica ettim.
Yeter.
Tarzında sadece eleştirme yapın, artık kişisel olarak değil, arkadaş olabilir misin diye yani.
Her şey
Çünkü bu tansiyon düşsün biraz yani, biraz güzel olsun.
Ay ben kalkıyorum yine bir şey şey yapıyor.
Bak e, samimi arkadaş olmamızı istemiyorlar ki zaten biz burada arkadaşlık yarışmasında değiliz. Tarzımı istediğin gibi yarışabilirsin tarzımla.
Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Biz seninle arkadaş değildik ve küslüğümüz zaten yoktu.
Evet yok ama burada insanların istediği şey beni kafana takıp bu kadar büyüttüğün zaman buradaki bütün elektriği etkiliyorsun, olumsuz yapıyorsun.
Ama bir şeyin üstüne bir şey katmak ben zaten doluyum. Lütfen. Allah'ım ben bir şey büyütmüyorum ki. Seni eleştirdiğim zaman da yanlış anlaşılıyor.
Ya sus ya hiçbir şekilde beni iç dünyanda bu kadar büyütme ve bunu bu kadar bariz gösterme.
Ay Allah'ım. Seni büyütmüyorum mu? Aa.
Şu hareketin anlamı ne Ayşegül? Gerek yok, kendine de zarar veriyorsun ve bizi de olumsuz etkiliyorsun, tamam mı?
Evet, aynı öyle bak. Bence de bak eğer biraz kendin şeyin var.
Aa.
E, Nur zaten bak dur, duruyor kız burada, barışmak istiyor.
Ben geldim farkında mısın?
Evet. Ama alarak geldin.
Ama ben artık yoruluyorum.
Şimdi sen oraya geldin, ikiniz aynı anda bir, bir, bir şey ol dedim ki sakin ol Ayşegül dedim.
Yo hayır ona şey yapmadım yani.
Yani daha daha sakin ol. Bir şey oldu o an. Ay ben inanamıyorum ya. Ay beni hiç enterese etmiyor.
Ya barışmak yani denim, ben demiyorum evine gidin çay kahve için
Barışmanız bilmem neniz.
Tamam ben diyorum zaten normalde de arkadaşım olmadığı için ortada bir küslük yok ve ben baktığınız zaman Nur'un tarzını eleştiriyorum.
demiyorum.
Aramızda bir küslük zaten yok.
Hayır. Sadece tarzımı eleştirmiyorsun ki insanlar senden o yüzden bunu rica ediyorlar.
Yo ben senin tarzı Özlem'inkini de eleştirirken aynı.
Sen her çıktığında saplantılı bir şekilde Nur öyle, Nur Şampiyon dedi, şampiyon değil dedin, ağladın.
Evet.
Nur
Yani
Şampiyon, ona takılmadım Nur ben.
onu yapıyor, Nur'u çok seviyorsunuz.
Benim takıldığım şey başka bir şeydi, anladın mı?
İşte Nur tarz değil. Sen tarzımı eleştirmekten öteye gittin.
Dün dünde kaldı. Sen neden bugün sana başka bir şey mi söyledim?
Daha farklı şeylerimizi de buraya taşıdığın için insanlar bunu duymak istemiyor, sana onu söylüyorlar ve bunu anlamamakta da hala ısrarcı oluyorsun.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ya bugün, dün,
Ay Nurcum, seninle bir, bir selfie yapabilir miyiz?
Nurella pardon bir şey söyleyeceğim.
Olay nereye geliyor ben onu anlamıyorum.
Yaparız tabii ki nasıl, nasıl isterseniz.
Nur,
Ben
Benim sinirimi bozuyorlar.
Ayşegül bir şey söyleyeceğim. Dün ve bugün yan yana oturuyorsunuz. Oturduğunuz süreç içerisinde de birbirinizle de sohbet ediyorsunuz. Arada konu, arada
hayır bir şey söylüyoruz.
Hayır, sohbet etmiyoruz biz.
konu, ya sohbet derken tabii ki bir şekilde gülüyorsunuz. O anda başkalarının söylediği şeylere gülüyorsunuz. Göz göze geliyorsunuz. Bir dirsek teması.
Bir iki kere falan oldu, evet bu.
O fotoğraftan dün de bahsettin.
Ve ben dün bunu da ona söyledim.
Gidiyorum bir şey oluyor.
Gerek yok Ayşegül dedim. Hayır dedi, konuşmak istemiyorum dedi. Yine gitti. Orada
Ayşegül artık ama yani bu
Tamam ben kalktım, farkında mısınız? Kalbimi çıkartıp gösteremem size lütfen.
kalbini çıkart demiyoruz ya.
Hayır, kendini durduk yere ya.
aa, ama gelmedin yani.
Hani hadi beni de geçiyorum, kendine bunu yapma.
Tamam ben geldim, farkında mısın? Acı...
Tamam geldin gel.
Aa, niye anlatmaya çalışıyorum?
Ee, gelmekle bitmiyor, anladın mı?
Nur, benim sana karşı bir kırgınlığım, kişisel hiçbir şeyim yok. Dün bir şeye sinirlenmiştim.
Evet, benim de yok.
Burada yaşandı, bitti. Bundan sonrasında da sen normalde benim arkadaşım da olmadığın için küslüğüm yok. Nasıl yarışmacı arkadaşım? Sana aynı şekilde seninle konuşmaya devam edeceğim. Tarzını da sen benim tarzımı eleştirdiğin için. Bunu yapmamız gerektiği için böyle yapacağım. Gerçekten sana karşı kişisel bir şey beslemiyorum. Ama çok dolu olduğum için bir şeyler söylenince bana ağlıyorum.
Ama öyle davranmıyorsun işte.
Lütfen.
Ayşegül neye lütfen? Tamamen kişisel algılıyorsun şu an.
Kişisel algılamıyorum. Dolu olduğum şeyler var ama
Kişisel alamıyorsa o zaman gel kızın yanında.
tamam gel. Aa.
Kız, kadın kadına gibi sar, öp, bitir yani bu işini artık.
Hayır, sarılıp öpmesin. O ona çok fazla gelecek. O onu hazmedemeyecek.
Yani kadın kadına gibi öp.
O ayrı bir dünya artık da.
Aa. Yani şey gibi değil, rakip bakma. Kadın kadın gibi yani.
Bak sinir oluyorum.
Bu ne kadar, yani hakikaten içinde nefret mi var, bir şey mi var anlamıyorum yani.
Ya bu davranışlardan bir tek o çıkıyor
Kötü oluyor.
Kalktım, görmediniz mi ya?
yani. Gerek yok. Gerek yok.
Gerek yok hiç.
Ben senin hayatında değilim.
Ayrıca
Bundan sonra da hayatında var olmayacağım ve buradaki bulunduğumuz süreç içerisinde ne sen beni büyüt ne ben seni büyüteyim.
Ya ben seni büyütmüyorum. Sen olayı yanlış anlayıp... Aa, yeter ya. Yorum yaparsan gelmeyeceğim.
Sakin ol.
Yorum yapma, burada bitsin.
Yarış ve gidelim.
Gelmeyeceğim yoksa gerçekten ama.
sen, e, sen diyorsun
Hadi.
Son kez kalkıyorum.
Gerçekten yok, zorla şu an hiçbir şey
Canım bak bak.
Tamam, bir şey
yaptırmayın.
Tamam zorla
söyleyeceğim.
Gerçekten ben de
yapmıyor.
Nur.
ben de istemiyorum yani şu an bana bu şekilde
Bak kurduğun cümleleri
Köprüde buluşun.
davranan bir insanı.
hatırlasana.
Köprüde buluşun.
Bak.
Ne?
Canım benim bak.
Köprüde buluşun.
Neden, neden ağlıyorsun?
Tamam ne olur hadi artık barışın.
Aa, aa, ama
Yeter.
Yok bak
ağlarak yok bu iş.
Tamam be oh ya.
gerçekten yapma, yapma, yapma. Bak insanlar istediği için değil, yapma.
Aa.
Ben sana kötü değilim.
Bak durun, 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 durun şimdi.
Lütfen
Durun, durun.
Bak
sakin ol ne olur.
Sakin olun.
Bu kadar olur mu ya Ayşegül?
gerçekten yapma Ayşegül.
Gerçekten bu kadar düşman olacak bir şey yok ne
Sen bu kadar düşman olacağın bir
Düşman
olur.
insan değil.
olmuyorum. Beni yanlış anlıyorsunuz.
Biliyorum hayatım tamam tamam.
Tamam büyütmeyin.
Tamam.
Ama ağlama.
Tamam tamam.
E nereye gidiyorsun geri şimdi?
Tamam, rahat bırakalım bence, daha fazla üzerine gitmeyelim. Daha kötü olacak belki de, bilmiyoruz.
Burada beni de nasıl lanse ettiğinin farkında mısın? Hani ben hiç mi, ben o kadar mı kötü bir insanım yani, hani sen de konuşmadığımı da söylüyorsun, beni daha önce tanımadığını da söylüyorsun ve benden bu kadar nefret etmenin, sevgisiz olmanın bir sebebi olmalı. Bunu açıklayamıyorsun, seni büyütmüyorum diyorsun.
Benim ağlamam sana olan nefret değil.
Ama davranışlarım bu. Nedir yani, nedir?
Ay başka kızlar ona daha kötü giyiniyor. Neden ona nefret etmiyorsun, onun tarzını?
Ya ben şu an ağlamam ona karşı nefret.
Aa, anlamıyorum yani. Neden bu kadar bu kıza sardı?
Tamam Nur.
O ne demek, ağlayarak gelip bana sarılıyor?
Nur. Tamam. Canım, tamam.
Tamam, tamam.
Evet biz yorumumuzu
Evet.
Başka yok mu yani?
yapalım.
Anlamıyorum. Uf, ben de sinirledim şimdi. <laughs> Hiç sinirlemedim normalde ama bu şeyde türlü,
Ay hayret, birden karşımda Nur Yerlitaş gördüm.
yani bu, bu türlü şeyde şeyde alamıyorum yani. Kendim sevmiyorum böyle şeyler.
Kararları alalım Nur'la ilgili.
Hadi güldüreyim biraz sizi ya.
Hadi geleyim öpeyim ben. Hepinizi bir öpeyim.
Hadi gel.
Gel, gel güzelim gel. Enerji verelim birbirine. En azından biz.
Sen de gel öp bari, oradan duruyorsun.
Hadi.
Gel.
Aziz Allah ya.
Ay Ayşegül ya, yapma Ayşegül
İyi niyetli bir şey.
Ay, çok
ya.
Bir şey olmadı.
teşekkür ederim, fark ettim ben de.
Gel Ayşegül gel, seni de.
Sen de de gel güzelim, sen de de gel.
Hadi sen de gel öp bizi ya.
Yani böyle tek tarafta olmayalım.
Teşekkür ederim.
Ama
Ay, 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 ben
Ayşegül ne olur.
Haydi gel.
Ayşegül'ü her zaman korudum. Nur kendisi de söylüyor.
Gel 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 gel. Gel o da gelsin, o da gelsin, o da gelsin.
böyle ağlama ağlama olmaz.
Ben sizi de öpeyim.
Gel canım gel.
<laughs>
Ne yapalım Allah Allah.
Hepinizi de.
Haydi birbirine
Hepinizi de
Aa, bana
sarılın öpün.
seviyorum.
gelmiyor.
Herkesi seviyorum. Sizi de seviyorum.
Ah, Ayşegül bana
Sen bak bir şey söyleyeceğim.
Herkesi çok seviyorum.
Bak iyi niyetli bir şey yapıyoruz, sen anlamıyorsun.
Ayşegül bana küstü.
Bak ama iyi niyetli bir şey yapıyoruz.
Aa,
Sen diyorsun artık bir şey olsun, biz onu yapıyoruz. Sen anlamıyorsun.
Anlatamıyorsun kendini. Anlatamıyorsun.
İfade bozukluğu.
Bu ifade bozukluğundan öte başka bir şey yani.
Sen kendini sormak istiyorsun bu halkın karşında. Anlamıyorsun herhalde.
Ne vereyim, bir beyefendi var. Aa,
Ama gerçekten
Gel.
gel.
üzülüyorum ya. Yazık günah, o kadar iç çeke çeke ağlayacaksın. Hakikaten üzülüyorum.
Çünkü yanlış anlaşıyor. Yanlış anlaşıyor, anlaşıyor. Çünkü çok şey yapıyor.
Kendi kendine birikim yapıyor, dolduruyor.
Duygusal, çok üstü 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 gidiyor.
Bak benim, benim ah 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 küpelerimiz birbirine girdi.
Tamam. Aman, aman.
<laughs> Hadi gel bak sana ruj vereceğim.
Şeyde barışmak için yani. Hakikaten gülerek alarak değil. Haydi öp birbirine.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Kişi
Aa, geril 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 geril.
İşte rahat şu anda.
Ivana büyüksün. <laughs>
Bundan sonra milad olur umarım. Bundan
Olur olur.
Evet ve
sonra mutlu, huzurlu yaşarız.
Bundan sonra öyle olsun.
Evet, tarz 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 artık
bu işi de, bu işi de
Bundan sonra
lütfen.
Ivana yaptı.
sadece tarz.
Ivana seni ben de gel tebrik edeyim canım.
Evet.
Biz yaptık canım benim, biz, biz.
Mua. Ah ah ah.
Güzelim. Sen?
Ben çok çaba ettim.
Ah.
Olmadı.
Canım.
Ya.
Bu el öpülmez mi anacığım?
Zarafet.
<laughs>
Nerede kalmıştık?
Aa.
Kararları
Ay benim herkes şeyimi soruyor.
Karar.
Bir allığım var. Onu verdim ona. <laughs> Ay Nur'a da rujumu vereceğim. Onu da kimse bilmiyor.
Gibi ya.
Nur. <laughs>
Teşekkür ederim.
Tarsın. Ivana.
Teşekkürler.
Evet, konsepte göre
Ay Ayşegül sana da kaldırıyor canım.
konsepte göre uygun bir tarz.
Teşekkür ederim.
Tarsın. Kemal.
Sevgiler, kalpler, böcekler, çiçekler, kelebekler bu ortama uygun tabii.
Oh, böcekler. Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Evet aman aman.
Dördüncü yıldız.
Teşekkür ederim.
Ben.
Efendim.
Dördüncü yıldızı.
Evet, bu hafta her gün yıldız aldım bugün.
Bu hafta.
Aa.
Taç mı geliyor ne?
Ay inşallah çok ihtiyacım var.
Aa, hayır.
Gerçi belki bugünden sonra ihtiyacım olmayabilir. Belki bir şeyler değişebilir.
Sende dört mü üç mü var, ne kadar?
Şu an dört oldu.
Nur bizim sağımız solumuz belli değil.
Yarın çok önemli.
Evet.
Hadi kızlar hazırlanın.
Evet, yarın, yarın son yıldızlar.
Bizim
Gerçekten.
Hepiniz.
sağımız solumuz belli değil. Biz gece maviyle yatıp sabah yeşille uyanırız.
Evet.
Tebrik ediyorum Nur. Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.